Aşk, yanmak, sevenin kalbinde.
Amor mío,
Bir rüyadır, uğur böceğinin kanatlarında, parıltıyla gelen,
amor mío, por favor, tú no te vas.
rüzgara karışıp sessizliğe dönen.
Yo contaré a las horas.
Bilineni sorarsın da bilinmeyeni kime soracaksın? Seveni gördün de sevginin içindekinde haberin var mı?
Amor mío, Amor mío, por favor, tú no te vas.
Yandım diyorsun. Yanan kim? Sor. Sorabildiğin ne varsa.
Las horas.
Titrek bir ses, durgun bir bakış. Kalpte yanan ateş. Aşk.
Vuelve,
Soruların bittiği yerdeyim.
No volveré, No volveré.
Yıkılmışların gönlündeyim.
No quiere
Şartlanmış bilinçler şartlarıyla gelir.
Recordar.
Hesabı olanlar hesabıyla. İsteyene veririm, isteksizim. Gel beni bana sor.
No quiere
Kalbinde ara, sevginde gör.
No quiere recordar.
Kelebek kanadında, bir nehir yatağında. Kim ne derse desin, beni kalbinde ara, kalbinde.